İtalya'dan geliyorum, Bologna. Türkiye'de kaç senedir, çok senedir çalışıyorum. Antalya'dan başladım, şimdi Astoria Grande. Güzel bir, çok kaliteli ve insanlar çok tatlı ve çok
Misafirperver.
Misafirler çok iyi. Ya Amasra'da her zaman güzel. Yeşillik çok ve doğal ve denizi güzel, temiz. Ve tabii ki atmosfer, atmosfer.
Evet, yine keyifli bir Eylül gününde Astoria Grande Amasra Limanı'nda bu sene biliyorsunuz Ağustos ayı içerisinde 100 bininci ziyaretçimizi ağırladık. Bu veri personel dahil veri. Sonuçta personel de Amasra'nın imkanlarından faydalanıyor, ekonomik bir değer yaratıyor. Toplamda 82. seferimiz bugün. 2025 yılı içinde 23. seferimiz. Başlangıçtan bu yana 82. seferinde Astoria Grande Amasra Limanı'nda, yani 2022'den bu yana. Bu sene içinde 23. sefer 2025 yılında. Bundan sonra geriye kalan 8 seferimiz daha var. Bu sezonu da 115 bin sayısını geçerek tamamlamayı hedefliyoruz. Bizden yana da, misafirlerimizden yana da keyifli bir şekilde kruvaziyer turizmi devam ediyor Amasra'da. Aslında gelen turistlerimize Rusça broşürlerimizi de dağıtıyoruz liman çıkışında. Amasra Çeşmi Cihan malumunuz. Amasra'nın tarihi, turistik değerlerinin tamamını tanıtıyoruz. Gastronomi değerlerimizi tanıtıyoruz. Kent içinde tur alan ya da bireysel gezen müşterilerin gemice yapılan anketlerinde de Amasra bu turdaki en çok memnuniyet alan kent. Biz de bundan esnafımızla birlikte gurur duyuyoruz.
Benim bazı evrakları benim anlamam gerekiyor. Bazıları onun çözmesi gerekiyor.